Hepinize günaydın arkadaşlar. Şu an saat on yirmi. Ee, denize gideceğiz. Öyle ve deniz vlogu çekmek istemiştim o yüzden. Evet. <laughs> Biz bu sabah yani akşam ikide Türkiye'den eve geldik. Hatta iki buçuktu. O yüzden ve şimdi de ne o yüzden ya. Ve şimdi de işte denize gideceğiz. Yunan, <laughs> Yunanistan'a iki gün falan galiba. Öyle. İlk bu mavi çantayı boşaltmam <laughs> lazım çünkü Türkiye'den kaldı. Bu da kardeşimin, kış değil, bir şey değil. Ama gene de alıyor yanına. Bir saat önce başlamıştım <laughs> videoya ama e, çabuk olmamız lazımdı ve şu an annemi bekliyorum sadece. Yukarıdan bir şey alması lazım falan filan. Ve abimin kağıdını kopya yapmamız lazım. Sonra öyle. Biz e, markete girdik çıktık ve şu an yoldayız. Annem durdu çünkü burada bir yerde su dolduracakmış.
Geldi.
Tamam. <laughs> Bağırmayın, bunu seviyorum. Yapamam.
Bana olmuyor göstereyim ben.
Dur şimdi yapacağım. <laughs> Hoşlanmadın. Tamam, denizde yapacağız, tamam mı? Devam edeceğiz denizde.
Belki hala.
Şimdi size bir özet geçeyim. <clears throat> Sesim. Biz geldik falan filan değil mi? Sonra denize girdik ama çok girmedik. Ben bir kere girdim mesela. Zaten yarım saat kırk dakika falan durduk. Sonra da işte arkadaşımın yazlığına geldik ve şu an bizim annelerimiz yok. Onlar şu an denizdeler. Ve biz de şu an kimse evdeyiz. <laughs> Balkonları falan yıkadık. Üst katı da falan. Ve şu an o duşta. Sonra ben gireceğim. Böyle. Şimdi ne yapalım?
Şimdi <laughs>
<laughs> Korkunç eve gireceğiz. Ee, ben de.
valla çok korkuyorum.
Girelim mi?
Abi bilmiyorum. Bir dakika, önce bir söyleyelim mi büyüklere?
<laughs> Bence ay, abine söyleyelim çünkü bizim annelerimiz dinlemeyecek.
<laughs> Evet bir şey. <laughs> Aa öyle mi?
Ben, bence vermez. Ay düşeceksiniz falan diye.
Hayır gerçek.
Girmeyelim. Tam vazgeçtik.
Kork korkuyoruz valla.
<laughs> Şu ev. Ay. Bu ev korkunç.
Çok korkunç.
Bir bu eve bakın. Bir de buna bakın. Bu bana çok kızgın.
Yusuf.
Çünkü ben bundan TikTok çekmedim diye.
Evet beni TikTok çekmedi.
Aa! Yastıkla vuruyor iki saatti. Aa! <laughs> Ay, Ay düşem. Ay. Ay. Oh. Ay. Ay bismillah. Arabaların arkasına saklandı. Nerede bilmiyorum. Ay. Bekliyorum şu an. Ay ne? Niye dönmüyor bu kamera? Neredesin? Canavar. İnşallah pantolon pislenmez de. Oh. Yemin ediyorum kaldım nefessiz. Görüyorum seni. Ayaklarını görüyorum. Yalan atıyorum da neyse. Bu kız harbiden yok şu an. Şu an ikinci gündeyiz. <laughs> Şey böyle giyindik ve şimdi bir tane restorana gideceğiz. Sonra oradan da parka. Sonra oradan da artık eve geçeceğiz.
Tuttu. Hey. Şey yapacağım. Bunu story'e koyacağım, seni ekleyeceğim, tamam mı?
Tamam.
Güzel çıkıyor. Ama hadi bunu story'e koyayım, seni ekleyeceğim.
Şu an arkadaşımın <laughs> evindeyim. Çok karışık oldu çünkü çok çekemedim. Kalabalıktık. Çünkü yani on altı kişi bir villadaydık ve düşün yani on altı kişi. Ve o yüzden çekemedim hiç. dokuz çocuk ve yedi yetişkinler. Ee, ne yaptığımızı da unuttum. Dün gene denizdeydik ve sonra villaya gittik. Sonra oradan da hazırlanıp e, balık yemek yiyecektik ama kapanmış, kapatmışlar yani, o yüzden başka bir restorana gittik. Orada da oyun alanı vardı. Böyle. Ve şimdi bir tane daha vlog yapacağım çünkü birazdan havuza gideceğiz. Ee, ve yemin ederim YouTube'la bir tık zormuş. Çünkü daha Türkiye vlogumu e, şey ayarlamam lazım ve şimdi bu deniz vlogu ayarlamam lazım. Sonra havuz vlogu ayarlamam lazım. Falan çok zor bir şey. Arkadaşımın bu Pepe Havuzu'nun şey pijamasını giydim. Ee, buradan da kapatıyorum şimdi ve videomu beğendiyseniz <laughs> like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok öptüm. Bay bay.